Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün Ali hakkında merak ettiklerinizi çekeceğiz. Öncelikle birinci sorumuz ile başlayalım. Bu arada bir hatırlatma yapacağım. Instagram hesabımızı ve TikTok hesabımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, bu videonun diğer serilerinde e, izlerseniz çok mutlu oluruz. İsterseniz birinci soruyla başlayalım. Kaç yaşındasın? üç yaşında. Diğer sorumuz. En sevdiğin renk?
Hmm, kırmızı, yeşil
Ve mavi.
Mavi.
Diğer videoda Ali İtalya dediği için İtalya'yı seviyor mu pek söyleyemiyor. O yüzden kusurlarınıza sığınırız. Diğer diğer sorumuza geçelim. YouTube mu TikTok mu?
TikTok tabii ki de.
Tek başına video mu çekmek, kardeşlerinle mi çekmek?
Kardeşlerimle.
Aferin sana. En sevdiğin yemek?
Yumurta.
En sevdiğin içecek?
Çiçek.
Bağır. Heh, tamam. Kola dedi. En sevdiğin oyun?
Oyun. Saklambaç.
Diğer sorumuz Ali sarışın mı? Evet, Ali sarışın. Şöyle gördüğünüz gibi sarışın. Şöyle Arda da her şey gülüyor. En sevdiğin çiçek türü?
Gül, papatya. Allah tokat.
Yağm Yağmurlu havalar mı? Güneşli havalar mı?
Güneşli havalar.
Diğer sorumuz. Futbol mu, basketbol mu?
Futbol.
Oyun mu, uyku mu?
Oyun.
Telefon mu, tablet mi?
Tablet.
En sevdiğin hayvan?
Aslan.
Diğer sorumuz. En sevdiğin ülke?
İtalya. Telhe.
Evet.